Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili Koç burçlarının tarot kart yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak bana güzel yorumlar yazarak videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Özel bakımlarımda başladı. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, şimdi ee, böyle bu kartlardan böyle bakalım iş hayatımız, aşk hayatımız neler var sevgili koçlar, bir değerlendirmek istiyorum. E, elime hangi kartım gelirse de onu almak istiyorum arkadaşlar. Yani içimden nasıl geliyorsa o şekilde bir derleme yapmak istiyorum sizinle. Evet, şu şekilde bundan altı tane kart açacağım size. Devam edeceğiz da. Evet, şöyle. Ve bunu da şuradan. Evet arkadaşlarım. Evet, şimdi genel, aile ve aşk hayatı. Bundan da dört tane açıyorum. Birbirine ekleyecek bunlar. Evet. Bakalım sevdikleriniz sizin için ne düşünüyormuş ya da aşık olduğun insan senin hakkında ne düşünüyor? Seni düşünüyor mu? Seni seviyor mu? Yoksa senden uzaklaştı mı? Neler oluyor? Evet. Şöyle buraya bundan da üç tane açmak istiyorum. Evet. Şimdi hangisine? Ve iş. Para, iş, değil mi? En önemlisi. Evet. Eller küçük, kartlar büyük ama idare ediyoruz. Bakalım iş hayatımızla ilgili. Evet, bunlar da böyle iki tane. Evet sevgili arkadaşlarım. Önce şöyle toplamak istiyorum ve yan yana bunları yorumlayacağım sizin için. Evet sevgili dostlarım. Evet sevgili koçlar, başlıyoruz. Oo, ilk kart aşk. Aşk kartımız geldi. Bu genel kartımız. Hmm, aşk hayatınızla ilgili bunu gördüğüm zaman e, gökyüzüne doğru bakıyorsunuz. Eğer kalbiniz boşsa yakın zamanda e, kalbinizin dolacağı size güzel bir e, aşkın e, yola doğru çıktığını, ama böyle yukarı doğru baktığınızda da geçmişten olan bazı şeyleri düzeltmek isteyen bir erkek de karşınızda olabilir. Ya da yeni başlayan bir ilişkiniz varsa bir şeyleri yerine oturtmaya çalışıyorsunuzdur ama sizin için böyle bu o, sizin için uğraşan, Bir insan varsa da böyle önünde hiçbir engel tanımayacak, dağları tepeleri aşarak size gelecek diyebilirim. Yani burada ama şöyle söyleyeyim, e, bu insan sanki böyle başında bir sorunla da uğraşıyor. Anladınız mı? Baş tarafında bir ateş yanıyor. Sanki bitmemiş bir ilişkisi ya da ona böyle musallat olmuş birisi, hani kurtulmaya çalışarak size gelen bir insan da olabilir ya da evlisinizdir. E, hayatınızda, aşk hayatınızda yani sorunlar vardır. Daha önce çok çok iyisinizdir ama şu anda onun kafasında ateş yakan birisi, yani ne yaptığını bilemeyen birisi olabilir şu anda karşınızda. Yani e, ben isterim ki, dilerim ki aşıklar kartı karşılıklı birbirini sever. Şu başınızdaki böyle e, işlerin gitmesi, ama aşıklar kartı şunu da anlatıyor bana. Bakın bunun arkasında bir yılan var. Yani burada aşk hayatınızda eğer bir sorun varsa buna bir üçüncü kişinin dahil olduğu ya da kavgalar ya da kıskançlıklar olduğunu söyleyebilirim. Ama iki insanın birbirini sevdiği ama birbirine bir araya gelmemeleri için de elinden böyle geleni, nasıl diyeyim, elinden geleni arkasına koymayan da bir yılan olduğunu da söyleyebilirim. Ama inşallah birbirinizi çok seven iki insansınızdır ya da kalbiniz boştur. Yeni güzel bir aşk gelir sevgili arkadaşlarım. Evet, hemen arkasından da yani böyle kendinizi böyle ihanete uğramış gibi hissediyorsunuz. Bunun arkasından çok enteresan, kolay kolay gelmez biliyorsunuz, önünüzde de kardım. Böyle üçlü bir şey ya da bitmiş bir ilişki ya da bir ilişki var ama birisi de böyle kenardan ona empoze olmaya çalışıyor. Ya da dediğim gibi üçüncü bir kişi yüzünden biten bir ilişki olabilir. Yani burada ihanet eden ya da ihanete uğrayan bir kişiyi temsil eder bana. Yani burada ihanet etme olasılığı da olmuş bir şey olabilir. Ya da böyle öyle bir şey yaşamışsınızdır ki, evet ben öyle düşünmek istemiyorum. Evet, vazgeçtik şimdi. Öyle bir şey yaşamışsındır ki, öyle bir kalbini kırmıştır ki, yani yüreğin acımıştır, kalbin kırılmıştır. Yani böyle kalbinden o söz seni bıçaklamış gibi olmuştur. Evet, öyle düşünmek istiyorum sevgili arkadaşlarım. Evet, burada bir insan arkasını dönmüş, bir tavır yapmış. Siz de olabilirsiniz, karşınızdaki insan da olabilir. Bu üçlü bir vakitte olmuş, arkasını dönmüş. Ee, belki zorunlu gitti, bilemiyorum. Belki kendi istediği için gitti ama bu önümde gördüğüm amblemlerden dolayı şöyle söyleyebilirim. Bu arkasını dönüp gitmiş insan pişman bir şekilde önce çok mutlu olduğunu düşünebilir, çok rahat olduğunu düşünebilir. Ama daha sonrasında böyle aklı başına gelip dank edip yani ben ne yaptım, anladınız mı? Sizinle yaşadığı mutluluğu arayabilir tekrardan bu insan, bunu söyleyebilirim. Evet, burada da bakın bir erkek gerçekten hayatı böyle alt üst olmuş, dalgalanmış. Yani ama burada şunu da söyleyebilirim. Bu bir kadın da olabilir. Yani hayatını belli temeller üstüne oturtamamış. Bayağı bir vakittir diyebilirim. Yani bu bir, iki, üç yılı da kapsar. bir, iki, üç ayı da ama geçmişten gelen böyle bir türlü ne yapacağını ne edeceğini bilemez. Hani maddi olarak çökmüş, manevi olarak çökmüş, hayatını oturtmaya çalışıyor, önünü bulmaya çalışıyor, yolunu bulmaya çalışıyor. Belki bir ilişki yaşadı olmuyor.
Bilemiyorum, belki bir işin ucundan tuttu olmuyor. Yani neyi eline atsa bir türlü sonuna varamıyor. Ne iş yerinde huzurlu, ne evinde huzurlu, ne aşk hayatında huzurlu. Yani böyle dengeler birbirinin içine girmiş durumda diyebilirim. Ama şöyle söyleyeyim, etrafınızda dostunuza, düşmanınıza da biraz dikkat etmeniz lazım. Yani böyle ağzınıza geldiği gibi, önünüze geldiği gibi her şeyi konuşmamanız gerekiyor. Ama burada gördüğüm ayda senin e, şu anda dar bir şeyin varsa, canın sıkkınsa, yani iş hayatınla, maddiyatla, aile hayatınla e, burada bir ay doğacak. Yani bu sıkıntılar arkada kalacak. Bir de bir mahkeme olayı var sevgili arkadaşlarım. Ama bu mahkeme olayı ben her zaman söylerim. İlle bunu e, eğer boşanma ile ilgili bilmiyorum, mirasla ilgili, hakla ilgili, hukukla ilgili bir mahkemeniz varsa ya da birini mahkemeye verdiyseniz burada kazançlı siz olacaksınız. Bunu söyleyeyim. Ama hiçbir mahkeme olayınız yoksa da size bir haksızlık yapıldıysa, ne bileyim boşanmışsındır, nafakanı alamamışsındır, mirasın üstüne konmuşlardır, aile içinde haksızlığa uğramışsındır, sevdiğin tarafından haksızlığa uğramışsındır. Burada bir ilahi adalet döngüsü olacak. Yani burada sen e, bir şekilde o hakkını alacaksın. İlahi adalet döngüsü de bunu gösterir. Yani iyi ve kötülerin artık yer değiştirdiği bir şey gibi. Yani nasıl olacak? Seni üzerinde üzüldüğünü görürsün ya da şahit olursun ya da gün gelir, ay geçer, yıl geçer, onu duyarsın. Bunun gibi düşünün. Evet sevgili arkadaşlarım, şimdi aile ve hane içi dedim. Evet, burada şöyle söyleyeyim, bakın. Burada akılsız bir seçim yapabilirsiniz. Öfkenize, kırgınınıza ya da böyle gezme, dolaşma, oh eğlence, şaşa. Burada e, seçimlerinize dikkat edin. Şu anda yani bu seçtiğiniz seçimlerden dolayı ilk başlarda mutlu olabilirsiniz. Oh rahatım, özgürüm, hürüm. Ama daha sonunda e, yani sizin istediğinizin bu olmadığını, amacınızın bu olmadığını, kendinizin toplamanız gerektiğini, yani e, hatta bazı arkadaşlardan, bazı çevrelerden uzaklaşmanız gerektiği fikrine kapılabilirsiniz. Bunu söyleyeyim. Evet, burada da şunu göstereyim size. Burada bir harekete geçme zamanı. Yani burada kadın ya da erkek demiyoruz. Bir işle ilgili, güçle ilgili yeni bir başlangıcın olacak. Küçücük bir çiçeği kocaman ağaç yapma gibi düşünün. Yani böyle esnafsındır, bilmiyorum ev hanımısındır, iş hayatına atılmak istiyorsundur ama burada bir harekete, yani bir projem var, bir kafana bir şey koymuşsun. Şehir mi değiştireceğim, ev mi değiştireceğim bilmiyorum. İlişkinle ilgili olabilir, çocuklarınla ilgili olabilir. Kafanda büyüttüğün, yürüttüğün bir projem var. Bu da başarı olacak. Yani burada maddiyatla ilgiliyse de bu proje bolluk ve bereket senin olacak. Yine çok hızlı konuşuyorum arkadaşlar. Ya ses gelmiyor diyorsunuz, ya abla çok konuşuyorsun, çok konuştum, hızlı konuşuyorum, pardon özür dilerim, çok konuşuyorum değil.
Ya da yavaş konuştuğum zaman abla çok yavaş konuşuyorsun. Ben size kendimi nasıl beğendireyim kuzular? Nasıl beğendireyim ben size? Kendim bilemedim ki yani. Siz de lütfen bir beğeni. Değil mi? Benim emeğimin karşılığı. Abone olmayan arkadaşlarım da abone olursa çok mutlu olurum. Bir de böyle güzel yorum yazarsanız o tadından yenmez sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, bakın burada yolunuz, haneniz, eviniz ışıklanıyor. Bir de e, bir kişi, sadece bir kişiyle kendi bildiğini okuyacaksın. Bir kişiyle fikir ayrılığına düşebilirsin. Ama bu senin bazı şeyleri incelemenden ve irdelemenden dolayı oluyor. İyi de yapıyorsun. Aslında gerçekleri biliyorsun. Gerçeklerle vakit geçiriyorsun. Ama hmm, yani bazı hırslı insanlar var etrafında. Bunlarla başa çıkmak için hiç uğraşma. Geri çekil, bir adım geri çekil. Sen ne yaptığını biliyorsun. Senin yolun, ışığın açık olacak. Yani onlar etrafındaki seni çekemeyenler böyle hırslarına kapılarak hepsinin böyle tek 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 yere serildiğini göreceksin. Sen kendi önünü yoluna bak. Evet, e, burada <clears throat> hele de bugünlerde hayatında böyle çok hızlı olaylar oluyor. Böyle nasıl söyleyeyim sana, çok fazla şey oluyor. Birçok da iyi fırsat yakalayacaksın. Ama çok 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 stresli bir dönemden geçmişsin ve hala belki de bugün çok streslisin, bilemiyorum. Ama yani hayatında çok güzel, beklenmedik güzel değişimler olacak. Ama e, yani belki de öyle bir şey olacak ki bir işin varken bir iş daha yapacaksın. Aynı anda birkaç işi yapmaya yetsin. Ya da etrafındaki insanlardan arınacaksın. Yeni bir hayat, yeni bir yol, yeni bir yaşam, yeni bir iş, yeni bir aşk. Bu şekilde de ışıklar seninle olacak. Önün, yolun aydınlanacak inşallah. Evet, şimdi bu aşk kartlarımızı değil mi? Konuşan anahtar kartlarımız. Evet sevgili arkadaşlarım, şöyle söyleyeyim. Karşınızdaki insan sizinle ilgili ne düşünüyor? Evet, karşınızdaki insan size diyor ki dönüp dolaşıp aynı şeyleri seninle tekrar tekrar yaşıyoruz. Öyle söylüyorum olmuyor, böyle söylüyorum olmuyor. Ama e, ben de dersimi almamış olabilirim, sen de dersini almamış olabilirsin. Bize bazen vakit gerekiyor, zaman gerekiyor. Yani kendimi belki affetmem gerekiyor. Sana yaptıklarım için, sana kötü söylemlerim için, belki hayatımdaki yaşadığım şeyler için, seni suçladığım için, belki bir konu hakkında derin düşünmeye ihtiyacım var diyor. Yani burada <clears throat> dönüp dolaşıp tekrarlayan şeylerden bıktım, yoruldum diyor. Anlayış bekliyorum senden diyor. Affetmeni bekliyorum diyor. Beni anlamanı bekliyorum. Ama diyor sen e, en yüksek seviyede hırsına, kıskançlığına, öfkene yeniliyorsun diyor karşındaki insan. Evet e, ve diyor ki ben seninle bir elmanın iki yarısı gibiydim. Evlilik düşünüyordum. Her şey çok güzeldi. Belki de evli gibiydik. Aynı evdeydik seninle diyor. Ama diyor e, sen bana saygı göstermedin bazı konularda, ben de sana saygı göstermedim. Onun için biz e, yani <clears throat> şu anda yollarımız ayrı.
Belki ayrılacağız ama ben senden vazgeçmeyeceğim diyor. Anladın mı? Yani ben sen olmadan kendimi tam ve bütün hissedemiyorum diyor. Yani sen olmadan ben bir hiçim. Öfkemi maruz gör, kızgınlığımı maruz gör. Ne söyledim bilmiyorum, ne yaptığımı bilmiyorum ama sen de beni bunlara teşvik ediyorsun. Yapma diyor, yapma diyor. Evet, burada da şöyle söyleyeyim. Bazı ikimizin de diyor yaralarımız var. Yaralarımızı iyileştirmemiz lazım. Zaman vermemiz lazım. Evet, ben seni seviyorum. Ee, sabah uyandığımda seni görmek istiyorum diyor. Anladın mı? Yani sen benim hayatımın armağanısın ve çiçeğisin diyor. Lütfen bunu anla. Eğer küssek barışalım. Eğer evliysek de seni çok sevdiğimi bil. Ee, senden asla vazgeçmem. Ama bazen haylazlıklarım olabiliyor diyor. Evet. Bu da iş hayatınız. İş hayatınızla ilgili bazı kaoslar yaşamışsınız. Bazı güçsüzlükler olmuş. Belki bir uyarı aldınız. Anladınız mı? Ama e, hırslısın. E, lidersin. Lider olmaya çalışacaksın. Güç ve iradene çok çok güveneceksin. Yani burada asla kasıtlı bir şey yapmıyorsun ama çok titiz denetimlisin. Bazı kaosları atlatacaksın. Bunu söyleyeyim. Ee, burada kendinden eminsin. Ee, bir birikimin olacak, bir başlangıcın olacak, yeni gelişmeler olacak, aşama aşama ilerlemen olacak. İnşallah hakkında hayırlısı olsun. Hem kararlısın hem kalıcısın. Eğer yeni bir işse böyle, eğer bir terfi, bir yükselme ya da yeni bir iş başvurum varsa bunların da olumlu geçeceğini söyleyebilirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlarım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen beğeni, abone ve yorum. Hoşçakalın.